Bu videoda tezgaha takım yükleme, iş parçası sıfırlama, yani iş parçası ölçme ve takım boy ölçme yapalım. Takım yüklemek için sol taraftaki araçlardan takım yönetimi tıklanır. Takım listesinden kullanılmak istenilen takım çap değeri buradan ayarlanır. Mouse'un soluyla tutup istasyon numarasına bırakılır. Ya da magazine ekle butonu kullanılarak takım istasyonu seçilir. Magazine eklenen takımlar magazinde sol tarafında böyle gözükür. İş parçası sıfırlama. İş parçası bağlandıktan sonra makine ayarlarından mekanik sıfırlama probu, mekanik sıfırlama probu ya da optik prob seçilir. Mekanik sıfırlama probu ile yapalım. Burada iş parçasına dokundurulan yer önemli, çap değeri. Dolayısıyla küçük çap 4, büyük çap 10. Bunu not aldık. ZX düzleminden bakalım. Mouse'un topu kullanılarak zoom yapabiliriz. Jog modunda eksenleri hızlı bir şekilde yaklaştırabiliriz. X ekseni. Rapid yapmak için Rapid tuşuna basabiliriz. Z ekseni eksi. Y ekseni eksi. Yaklaştıktan sonra Rapid tuşunu iptal edebiliriz.
Soğutma sıvısı hortumlarını gizledim. Tezgaha devir vermek için mod anahtarından MDI modu, Edit, ekran altından Edit tuşuna basılır. Buradan MDI, devir 300 devir olsun. S 300, M 3, satır sonu, Cycle Start ve çalıştırılır. Probu iş parçasına dokundurmak için el çarkı ile daha hassas yaklaştırılır. Bunun için el çarkı moduna alınır. Ekran sol tarafında el çarkı gelmesi için oka basılır. Eksenler, X ekseni, buradaki mekanik sıfırlama probunun salgısı giderilene kadar ilerleme yapılır. Salgı giderildikten sonra ekran altından klavye tuşlarından Setup, W ölç, yani iş parçası ölçme. Buradan da iş parçası ölçeceğimiz genişlik ölç, delik ölçme ya da yüzey ölçme, hangisi kullanılacaksa bu seçilir. Biz genişlik ölç yapalım. Ardından buradan da artırarak pozisyon al anlamına gelen bu butona basılır. Seçtikten sonra iş parçası ölçme yöntemi genişlik ölçü seçtikten sonra artırarak pozisyon al butonuna basılır. Burada ekseni oynatmadan basmak gerekiyor.
Artırarak pozisyona bastıktan sonra probun bulunduğu koordinat X değerine yazılmış olur. Buradan Z ekseni jog modunda artı yönde çıkarıp X ekseninin diğer noktasına dokunduracağız. El çarkında salgı giderilene kadar, salgı giderildikten sonra yine artırarak pozisyon al. X değerinin diğer noktadaki koordinatını buraya yazmış oldu. Jog modunda Z ekseninde artı yönde çıkıyoruz. Aynı işlemi Y ekseni için yapacağız. Buradan düzlem değiştirme yapabiliriz. Y ekseni el çarkı modunda. Salgı giderilene kadar el çarkı ile hassas yaklaşma yapıyoruz. Salgı giderildikten sonra yine artırarak pozisyon al. Z ekseninde jog modunda artı yönde çıkıyoruz. Y ekseninde iş parçasının diğer tarafını dokunmak için jog modunda Y eksenini hareket ettirdik. Z ekseninde parçaya yaklaşıyorum. El çarkını alıp Salgının giderilmesini el çarkıyla hassas bir şekilde yapıyoruz. Salgı giderildikten sonra artırarak pozisyon al. X ekseninde ve Y ekseninde iş parçasının dört bir yanına dokunduktan sonra buraya o değerleri almış oldu. Daha sonra koordinat seçip hangi koordinata yazmak istiyorsak koordinat G54'e yazmak istiyoruz. Koordinat seçtikten sonra koordinat yaz. Bunu buradaki değeri G54 bölümüne yazmış olacak. Eksenleri referansa gönderip yaptığımız bu iş parçası sıfırlamayı kontrol edebiliriz. Z eksenini referansa gönderiyorum. X eksenini referansa gönderiyorum. Y eksenini referansa gönderiyorum. Sıfırlamayı kontrol etmek için MDI modunda mod anahtarını MDI, Edit, buradan klavyeyi de kullanabiliriz. G0 ile hareket etsin. G90, G54'e iş parçası 0 noktasını kaydetmiştik. Dolayısıyla G54, X 0'a, Y 0'a, iş parçası 0 noktası iş parçamızın orta noktası olduğundan dolayı G0 ile hızlı ilerlemeyle bu noktaya gitmesi gerekiyor. Bunu kontrol edeceğiz. Satır sonu MDI modunda yaptık bu işlemi. Buradan da görebiliriz. G0 sınırlamasını F25'e getiriyorum. Cycle Start. Şöyle yaklaşalım. Cycle Start. Sıfırlamayı orta nokta yaptığımızdan dolayı iş parçasının ortasına gelmiş oldu. Dolayısıyla yaptığımız işlemi kontrol etmiş olduk.